TÜBİTAK iki bin yirmi üç yirmi birinci soruyu çözeceğiz. Bir A B C üçgeni var. B C kenarı üzerinde köşelerden farklı bir D noktası alınıyor. Burada doksan yetmiş beş on beş üçgenindeki şu oranı bilmek lazım. doksan yetmiş beş on beş üçgeninde burası on beş iken burası dik iken karşı taraf A ise yetmiş beşin gördüğü onun iki artı kök üç katıdır. iki artı kök üç katıdır. Bizim soru şöyle bir üçgenimiz var. A B C üçgeni. A B C üçgeni verilmiş. Pardon, burası D, şurası C. A B ile A D eşit ve A C B on beş derece. Şurası on beş derece. Şurası üç artı iki kök üç. Şurası da bir. Oran bu yani. Şimdi ben burada bir dik çizdiğimde, şuraya dik yaptığımda burası üç artı iki kök üç, burası yetmiş beş ise şu orandan dolayı iki artı kök üç katından dolayı şurası kök üç olur. Orası kök üç olduğunda, şurası da bir olduğunda, şurayı tamamladığımda kök üç bir, burası iki olur. Dolayısıyla şu açı altmış olur. Şu açı da otuz olur. Şurası yetmiş beş yine. Şunu devam ettiriyorum. Devam ettirdiğimde şöyle bir şey olacak. Şurası da eşit, şurası da eşit. Muhteşem bir şey olacak yani. Şurası doksan. Dolayısıyla eşit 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 oldu. Burası da yetmiş beş. Şimdi bu yetmiş beş yetmiş beş aynı zamanda kenar ortay olduğu için şurası dik olur. Şunlar dik olurlar. Hani şu parça şuna eşit olur yani. Şu parça ile şu eşit. Yani burası iki yani. E burası yüz elli olduğuna göre burası on beşe on beş olur. O zaman bizim B açımız da kaç olur? yetmiş beş olur.